Herkese merhaba arkadaşlar. Fest Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün süper bir bölümde karşınızdayız. Bunu hemen hemen her bölüm söylüyorum çünkü bana göre her bölüm süper. Bugün gerçekten de 3 tane yıldız futbolcu, ikisini kiralık, birini de bonservisiyle alacağız. Bu oyuncuların kim olduğunu bilmiyorsunuz. Daha önceki bölümlerde açıkçası hiç bunun tüyosunu da vermedim ama ilk defa şunu söyleyeyim. 3 oyuncunun biri daha önce bizde forma şansı bulmuş, hatta oynamış bir oyuncu. Ee, i̇kisi de daha ilk defa formamızı giyeceğiz. Şimdi diğer takımlara giriyoruz. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo, Ibrahimovic ve Tališka. Tališka ve İbrahim e, Tališka ve Ronaldo 6 aylık kiralık olarak olacak. Ibrahimovic'i de bonservis bedeliyle alacağız. Toplamda 32 milyonumuz var. 8-9 milyon buna vereceğiz. 15 milyon bu, 5 milyon da bu. Yani bütün paramız yetecektir. Şartları kabul et diyorum ilk önce bunu aldım arkadaşlar. Daha sonra Talişka'yı da bunlar 6 aylık kiralık ücretleri yalnız bilginiz olsun. Yani biz şampiyon olmak istiyorsak arkadaşlar ee, yani yani onaçılarla falan olmaz bu iş. O yüzden bir pivot forvete ihtiyacım vardı. Ronaldo onun yanında Ibrahimovic falan bunlar bir şekilde bir şey yapacak. Aynı zamanda Mont çok etkili ama Hakan Mont ikilisi bazen yetersiz kalabiliyor. Onların yerinde de Talişka inanılmaz bir duran top cambazı biliyorsunuz. Onu aldık. İsterseniz gelin hem bu adamların takımımıza gelişine bakalım hem de bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar sarı ben de mavi formam var ama sarı formamızı görüyorsunuz. Cristiano Ronaldo ikinci kez kiralık olarak takımımızda. Kendisiyle bir görüşme yaptığımızda şunu söyledi ve çok mutlu olduk. Biliyorsunuz hala Juventus forması giriyor. Bu yılda aktif olarak oynadı. 21 maçta oynadı. 21'de golü var e, bilginiz olsun. İbrahimovic aktif olarak oynamıyordu. E, da 3 maç oynadı bu sezon sadece ve 2 golü var. E, İbrahimovic birazcık performanstan sıkıntı yaşayabiliriz ama maç kondisyonu olarak Ronaldo'nun maç kondisyonu şu anda iyi durumda bilginiz olsun. Ben bu ligde bu takımla bu Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu bu formayla almak istiyorum ve o yüzden tekrardan size gelebilirim dedi. Bütçemiz <laughs> maalesef ki onu tamamen satın almaya yetmiyor. Yaklaşık 150 milyon civarı bir bonservis bedeli isteniyor. O yüzden de bu şekilde yapacağız. Ee, evet, evet istediğiniz fiyatı indirme ikna etmeye çalışmamız ya burada falan filan bize gözdağı veriyor. Umurumuzda değil. Biz onunla anlaşmamızı yaptık. Eğer bu yıl Şampiyonlar Ligi şampiyonu ve lig şampiyonu olamazsak zaten biz bavulumuzu toplayıp kendimiz gideceğiz. İsterseniz gelin ilk maçımıza geçelim. Evet kardeşlerim süper bir bölüme başlamış bulunuyoruz. Ve bugün burada Watford'la maçımızı yapacağız. Arkadaşlar İbrahimovic'i 7'ye çektim. Ronaldo Forvet'te ilk 11. da. Mont Hakan Çalhanoğlu tanış Köşlüsü orta sahada olacak. Yani inanılmaz iyi durumdayız. Bu kadro beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Bakalım neler olacak. Ronaldo'nun santrasıyla başladık. İlk şutun, ilk pasların günahı olmaz. O yüzden Talişka'nın pasa bakar mısın? Abi yok böyle bir şey. Talişka'ya iyi pas gelmedi. Alex Lopez. Arkadaşlar baskı yapıp e, topu hemen kazanmamız gerekiyor. Çok dikkatli Gomez. Saks gidiyor. Hagız. Aman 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 aldık topu. Aman dikkat çocuklar. Sancho. Şimdi Komana. Ronaldo. Ronaldo'yu tekrardan bu formayla görmek gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Alcantara. Pası harika Hakan Çavlaroğlu. Göbekteki orta saha oyuncularımız çok teknik. O yüzden elimizden geldiğince ortadan iyi pas yapmaya çalışacağız. Mount. İlk şutun günah olmaz diyorum ben. İlk şutun günah olmaz. Korner. Çok etkili başladık. Hakan Çağlanoğlu füze gönderdi. Hakan Çağlanoğlu, Mont, Talişka üçü de füzeci. Arkadaşlar savaşa mı gidiyoruz maça mı? Şimdi Mbappé Mbappé pasını verdi. Şimdi Talişka bir korner daha. Baskı baskıyı baskı golü getirir. Tekrardan verdi Mbappé'ye Kaç yine Talişka. Döndü pasını verdi. Talişka. Talişka olmadı. Mont. Mermiler burada. Mermiler burada. Savaşa mı giriyoruz? Yoruldum be. Talişka topun başında. Bir de şöyle sert bir orta açalım dedik. Talişka ortaladı. Sancho'ya doğru. Sancho. Gol. 1-0 Sancho. Talişka'ya koşuyor. Talişka'ya koşuyor. Sancho 1-0. Hep kadar boyla Sancho gol attı. 10. dakika işte Talişka, Sert Cavisti Sancho kaleciye de çarptı ama golü Sancho'ya veriyorlar. 1-0. 1-0. 1-0 oldu. Talişka ilk daha maçın da asistini yaptı. inşallah gol atmak da olacaktır. Muhteşem bir gol ve hemen Talişka'ya koşuyor. Şimdi etkili geliyorlar. Haggis aman çocuklar. Zaten skoru bulduk. Gözünüz seveyim arttırarak gidelim. Bir sıkıntı olmasın. Şimdi Ronaldo'yu gördük. Ronaldo kanatta. Şimdi Koman. Koman boşluğa taşıdı topu. Koman son çizgi orta Ronaldo'ya gelmedi. Evet etkili geliyorlar Huggins. Mbappu daha hızlı. Mbappu aldı. Pasını verdi. Aman çocuklar. Orada anlık pres yapıyorlar. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi Alcantara. Sakin. Evet kontrollü olalım. Mont. Mont kanadı çok iyi gördüm ama Mbobu'ya doğru Mbobu hoca çekiyor beni ya Saçlarım bozulacak ya Mbobu saçlarına çok özen gösteriyor biliyorsunuz Şimdi Hakan aman Hakan Aman Hakan Hakan ne yapıyorsun Hakan Hakan evet sonradan Adamı tuttu mutlu aldı ama topu Hakan Çağlan hop döndü Hoca yalnız bunlar Gel lan gel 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 hadi gel gel alamadın mı ha? Alamadın mı Allah'ım ya Rabbim ya. Talişka pasını verdi uçur. Ozan Kabak. Alkantara verdi pasını Komana. Koman tekrardan Tara'ya. Şimdi ortaya dön yavrum. Talişka bizim mermiciler ortada. Baktık Kanada hayır. Tekrardan Talişka. İşte geliyor Talişka. Talişka geliyor. Talişka vurdu. Oh. Evet. şimdi Talişka ortada Mont. Mont sakin takımın yerleşmesini bekliyor. Hemen yanında Talişka. Talişka kanadı şimdi Koman'ı gördü. Koman tekrardan Talişka. Talişka'nın önünü açtık. Talişka pas verecek. Of. Oğlum taksidi bitmedi daha onun ya. Adama sert niye giriyorsunuz? Dakor. Pas Gray. Arkadaşlar sol taraf, sağ tarafı çok iyi kullanıyorlar. Trippier. Trippier. Çok güzel geçti rakibini. Alkantara onu tutman gerekiyor. Kaymasak alacaktık topu ya. Aman dikkat. Çok etkili Çok etkili geliyor Huggs müdahaleyi yaptık süpersiniz Şimdi Hakan Çalhanoğlu Hakan Çalhanoğlu Pasımızı verdik Alcantara'ya Alcantara önündeki boşluğu değerlendirebilir Çok hızlı bir oyuncu Alcantara gidiyor sakin Pasını verdi Talişka'ya gelmedi ama Talişka Alırsın aldık topu Ozan Kabak Şimdi Hakan Çalhanoğlu Bombacılar silahçılar Burada paslaşıyorlar Yapmayın çocuklar. Siz orada Bermuda şeytan üçgenisiniz. Sizin o topu kaptırma gibi bir şansınız yok ya. Şimdi Gomez aldı. Gomez pasını verdi. Talişka. Talişka kanatta Koman. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo. Ronaldo pas. Mbabu. bu tekrardan Ronaldo'ya. Ronaldo içeriye. Koman. Koman döndü. Pasını verdi Ronaldo. Ah be geçemedim. Geçemedim. Masin aldı. Ve ilk yarının sonucu arkadaşlar. Sancho'nun golü bizi çok rahatlattı ilk yarıda. 1-0 üstün durumdayız ama ikinci yarıda biraz daha böyle destekli bir şekilde iyi bir oyunla seyircimizin karşısında maçı kazanmamız lazım. Etkili geliyorlar. Vallahi yapmadım foul. Şimdi Mont. Mont pasını verdi Sancho. Sancho sakin. Kanat adamının gelmesini bekliyor. Attık pasımızı. En Ortaya döndü Mont. Mont pasını verdi şimdi Koman. Koman Talişka'ya. Talişka döndü Mont'a. Mont kanada. Mbabu oyunu sete çevirdik. Pas. Şimdi Talişka oyunu açıldı. Talişka vurdu. Talişka. Montta top. Mont. pal aman çocuğum. Aman Mont. Böyle riskli pasları verme yavrum. Gözünü seveyim kardeş. Yapma böyle şeyler. Ve üstün üstlük de çalımı yedin. Ama müdahaleyi Alcantara ile yaptık. Ve aldık topu. Hakan Çalhanoğlu verdi pasını Alcantara'ya. Alcantara çok pas hatası yapmaya başladık. Dikkat etmemiz gerekiyor. Eyvah boşluklar. Gray ortayı iyi açarsa gol. Ortayı kaleye mi da, ne yaptı bir şeyler yaptı ama David De Gea arkadaşlar aldı topu. En babo. Hemen Alcantara'ya Alcantara ortada Hakan Çalhanoğlu'na. Şurada bir boşluk Ronaldo. Kanada gön. Allah Alcantara'da top. Alcantara önündeki boşluğu çok iyi değerlendirdi. Alcantara çok iyi girdi içeri. Alcantara açtı. Arka taraf. ah ah, ah uzaklaştırdı bu vurur mu? Hayır sen vurma. Ama Talişka vurur. Talişka kaleci. Arkadaşlar Talişka. Tam bir mermi makinesi arkadaşlar. Mermi makinası ya. Bu Talişka var ya. Mermi makinesi. Allah'ım ya Rabbim. Mikrofonu vurmasam iyiydi. Şimdi bir corner taktiği daha yapacağız. Biraz önce yaptığımız o sert ortayı tekrardan deneyeceğim. Orta. Kavisli olmadı. Koman indirecek. Talişka. Talişka. Geliyor. Geliyor. Talişka. Talişka. Sakiniz. Verdik pasımızı. Alcantara ortaladı. Ronaldo olmadı. Mont. Bırakın Talişkayı bana bakın dedi. Çocuklar geri gelin çocuklar. Oha suratıma vurdu. Hoca. Evet Mont foul yapıyor. 65. dakikadayız. Hemen şuradan yorulanlara bakıyoruz. Arkadaşlar Ronaldo'yu çıkaracağım. Onun yerine Rashford'u alacağım. Sebebi şu. Yoldan geldi yorgun. Birazcık sakin. Ee, İbrahimovic'de bu maç büyük ihtimal... Biraz daha son 15 dakika falan oyunu alacağım. Alacağım merak etmeyin. E, çünkü e, adamları iyi kontrol edip yorgunluklarına da iyi bakmam lazım. E, o yüzden iyi bir analiz etmek gerekiyor. Eyvah. Dakur. Dakur araya dönme. Ben ne yaptım? Ya hoca ben ne yaptım? Gözünü seveyim. Arkadaşlar İbrahimovic oyunu alacağız böyle olursa. Yani ama şu anda var ya itiraz etmekte çok olurlar. Ben hiçbir şey yapmadım ya. Dakur. Ya yapma gözünü seveyim hiçbir şey yapmadım ya. Ya hakikaten Alcantara senin beyin hücrelerine. Evet. Şut. Evet yedik golü Trippier. 1-1. Bir, bir. 65. dakika 1-1. Şimdi oyunu riske atma zamanı. Orta sahadan Kaleska Mont'tan birini çıkaracağım. Ee, yani maalesef ki yani şu pozisyona penaltı verdi ya anlam veremiyorum. Hakikaten anlam veremiyorum. Arkadaşlar oyuncu değişiklikleri yapıp geliyorum. Ve İbrahimovic ilk defa bu formada. İlk defa bu formayı İbrahimovic giyiyor arkadaşlar. Takımı ileri alacağım. Hadi çocuklar dikkat. Talişka. Montu çıkardım zaten kartı vardı biliyorsunuz. Talişka aldı. Taliş kapasını verdi çok güzel Alcantara'ya. Alcantara bu arada Diaby'yi de aldık oyuna. Ortaya Talişka. Talişka. Talişka savunma korner. Rif. Ey rif. Korner verdi. Talişka topun başında. İbrahimović içeriye İbrahimović'e doğru. Kaleci çift yumruk, bu tek, tek yumruk. Baktı tekrardan Talişka. Ortayı açtı. Arka taraf Nasıl vurdu lan o? Arkadaşlar hemen tekrarını izleyeceğiz. İlginç bir şut. Çok ilginç bir şekilde vurdu ya. Ya yok böyle bir şey. Son oğlum al hadi bitecek maç ya. Ve maç 1-1 bitiyor. Arkadaşlar gerçekten şerefsizsin hakem. Şerefsizsinken, başka hiçbir şey demiyorum sana. Bence yani gerçekten galibiyet hak eden oyunu oynadık ama maalesef olmadı. E, puan durumuna bakacağız ve daha sonra ikinci maça geçeceğiz. Bu arada penaltı içinde adam gibi pozisyonları yok zaten. Ve isterseniz gelinlikte şu anda 3 puan farkla lideriz. Liverpool arkamızda bizi gondiklemek için bekliyor. Hadi gelin ikinci maça geçelim. Evet kardeşlerim puanlamada 3 puan fark var. Aradaki puan farkı azaldı. Chelsea deplasmanındayız. Bakalım Chelsea deplasmanından neler yapacağız. Deplasmanlarda biraz daha iyi oynayabiliyoruz iç sahaya göre. Ama bakacağız duruma göre. Aldık. Çocuklar biraz dikkatli olun. Artık şu tecrübeniz var ya büyük maçlar oynayabilin. Ronaldo'ya vereceğiz. Ronaldo... Pas... Şimdi Mbappé'ye... Ortada... Talişka'ya ama Mbappé hayatında ilk pasın bu mu senin ya? Ozan Kabak... Şimdi Alcantara... Alcantara ortaya... Mont... Mont... Kanada... Mbappé... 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 Kante... Yine araya girdi Kante... 13. dakikadayız... 0-0 beraberliğimiz devam ediyor ama... Allah'ım yardım et şu maçı kazanalım... Talişka pasını verdi Oyar Zabal Oyar Zabal Korner Korner 14. dakikadayız arkadaşlar ee, Bu hafta içi çok fazla korner Organizasyonu çalıştığımız için bir sıkıntı yok Kornerler bizim için çok etkili olacaktır Şimdi Mont Mont pasını verdi Alcantara Alcantara Şimdi Oyar Zabal Oyar Zabal vurdu al. Şimdi Mont Ortada Sancho Hoca ya hoca yapma ne olur ya. Şunun var ya dörtte birini ben yapsam foul veriyorsun ya. İşte... Taliş kaldı. Taliş kapasını verdi. Koman gole gidiyor. Koman. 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 Koman 1-0. Koman 1-0. Koman, bir sıfır. koman, bir sıfır. koman, bir sıfır. koman. 1-0 oldu. City karşısında, Chelsea karşısında takımları karıştırdım. <laughs> Chelsea karşısında <laughs> 1-0 öndeyiz. Koman attı. Burada bir hata. İşte Talishka pasını verdi Koman. Koman içeriye girdi. Çok güzel bir çalım. Köşeye bıraktı 1-0. Ampadu. Ampadu bunun ismini de çok beğeniyorum arkadaşlar. Şimdi Koman. Koman pasını verdi. Çok güzel. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Güzel Allah suratım. Hoca. Hoca Zuma suratıma vuruyor ya. Ya suratıma resmen vurdu hoca. Kovacic. Kovacic. Çok dikkat. İlk yarının sonlarında bir sürpriz olmasın. Aldık topu. Ve ilk yarı bitiyor kardeşlerim. Gerçekten çok etkili bir ilk yarı. Şimdi Koman. Koman. Koman geçti. Koman taktı peşine iki kişiyi. Bir kişi ama ben heyecanla iki kişi dedim. Verdik tekrardan Koman'a. Koman. Pas. Şimdi Talişka. Talişka vurdu kaleci. Kepa. Mesafenin hiçbir önemi yok. Talişka hiçbir yerden affetmez arkadaşlar. Gerçi şu ana kadar hep affetti ama. Şimdi topun başında hemen şöyle. Gel gel yakına gel yakına. Adamsın. Alcantara baktı. Alcantara bu. Yemin ederim gol sanmı. Forla durdurmamız lazım. Çok dikkat. Ampadu. Eyvah. Eyvah. 1-1. Paulinho. Arkadaşlar, Ibrahimovic'i alıp çift forvet'e döneceğim. E, Ronaldo'yu çıkarmayacağım. Ibrahimovic, Ronaldo e, ikilisi çift iki forvet olacak. E, orta sahadan Mont, Taniska ve Oyarzabal'dan birini çıkaracağım. Ben yapıp geleyim arkadaşlar. Yoksa ben bunları yapacağım yani. Aldık Cabralla. Cabral gidiyor. Cabral gidiyor. Cabral pas Mont geçer gibi oldum be kardeş ya. Kepa takımı bir tık ileri alıyorum. Alcantara. Şimdi Mont. Mont. Pas. Onaçu. Kanatta. Mbabu. Gir Ronaldo. Aman İbrahimovic. Kepa. Şimdi Talishka. içeriye Pas. Hoca. For. For. Arkadaşlar. Hakan Çağlan oluyor kadroda ama hakemin göbeği var lan. Ona nasıl hakem anasını dedim. Biracı mıdır nedir bu? Göbeği var anasını satayım hakemin ya. Arkadaşlarım Talişka'yla bir şut gelecek. Talişka topun başında. Talişka! Talişka! Direğin yanından al. Talişka. Şimdi uzun gönderdik. Onaçu indirdi. Talişka. Şimdi Koman. İbrahimovic. Tekrardan Koman. Koman. Artı 5. At yavrum. İbrahimovic. Ya o koca götünü kaldıramıyorsun ki İbo ya. Vallahi kaldıramıyorsun İbo ya. Kepa yengeç dansı yaparak gitti yana doğru. Eyvah. 93. dakika arkadaşlar yine bir <laughs> hüsran. Yine bir hüsran. Orta arka tarafa kafa kaleci. Uzun gönderiyoruz. Uzun gönderiyoruz. İndirdi. Kabral. Aldım. Aaa bacağım. Oğlum ayaklarım. Arkadaşlar. Maç bitti. İnanılmaz bir bölüm. İki maçta da 3 puanı alamadık ama Orada ayakları nasıl takıldı birbirine bilmiyorum son <laughs> pozisyonda. Bakalım şimdi lig puanlamasını da bakacağız. Ee, gerçekten rakibimiz de iyi oynadı. Deplasman'dan yine Chelsea deplasmanından bir puan almak iyiydi. Hemen bakıyoruz arkadaşlar Liverpool popomuza kadar geldi. Şu an bir puan fark var. Şampiyonlar Ligi ne olur? Lig ne olur bilmiyoruz ama bu serüven devam edecek. Süper bir beyni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere hoşçakalın.